Tuğba Hanımcığım, günaydın.
Günaydın.
Günaydın, hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Çok teşekkür ederiz önce bu programı bize sunduğunuz için.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun efendim. Ekibim ve kendi adıma teşekkür ediyorum. Buyurun Tuğba Hanım.
Ee, ben de beş yıl önce başlayan bir anksiyete bozukluğuydu. Daha sonra bu panik atağa çevirdi. Ee, ve sürekli böyle ilerliyor. Ee, ve sanki panik atak geçirmezsem rahatlayamayacakmışım gibi bir hisse kapılıyorum. O an bayıla bayıla da biliyorum, kendimi kaybedebiliyorum ve vücudumun uyuştuğunu hissediyorum.
Bayıldınız mı hiç?
Evet, bayıldım. Yani hep, e, zaten panik atağın en son devresi baygınlık geçiriyorum.
Yani bayıldığınız zaman etraftaki sesleri duymadınız mı hiç?
E, sesi duyuyorum ama cevap vermek istediğimde cevap veremiyorum.
Cevap veremiyorsunuz. Hiçbir bayılma böyle olmaz. Bayılmada bilinç yok olur.
Bu gerçek bayılma değil mi?
Değil. Bakın, panik atak hastaların büyük bir kısmı bayılacağını, başının döndüğünü hissettiğinde pat diye yere oturur.
Hmm.
Evet, öyle oluyor zaten genelde.
Ha, ha, bir dakika. Bu kaçınma.
Bak yakaladık. Evet.
Bu bayılma değil. Bak ismini doğru koyalım. O diyor ki, eğer yere oturmasaydın bayılacaktın diyor. Adamın eline ekmeğine yağ sürüyorsun sen. Hadi bakalım düşmeyeyim de bayılayım, tutayım hadi bayıl.
Hmm.
Bayılt beni. Demesi kolay olduğunu biliyorum ama bakın risk almadan iyi olamayız. Bu sizi mahveden şeyler. Bu kaçınma. Bir hastalığa girmek için, kaygı hissetmek için uzaydan bir insan gelseydi deseydi ki bize, amcacığım kaygı denen ve endişe denen bir şeyi bu dünyadaki tüm insanlar yaşıyor. Herhalde iyi bir şey olsa gerek. Bana da endişe nedir? Nasıl endişelenebilirim diye sorsaydı bu insan, nasıl, neler yapmam lazım? Ne olur beni endişelendir dese ne yapardınız? Bir, öncelikle ona bir tehdit verirdiniz. Bu çok tehlikeli bir tehdit olması lazım. İki, hmm. bu tehdidi felaketleştirebildiğin kadar felaketleştir derdim ben ona. İki, hmm. belirsizliği de verirdim. Hiçbir şeyi de kontrol edemeyeceksin derdim. İşte o adam, şimdi ne yaşıyorsun derdim.
Bu buradan devamlı bu sesleri duyacak.
Evet, aynen. Sürekli felaketleştirtir çünkü.
Oo.
Sonra da oturur. Oturduğu için ne der biliyor musunuz sonra? Ama, bakın ama, nokta nokta. Ama oturmasaydım bayılacaktım.
Ha bir de bir şey çıkartıyor ya ve biz onu yapıyoruz.
Tabii ardından oturttuğu için de onun bedelini ödetir.
Peki, e, söyledikleriniz o kadar güzel ki ve yani çok...
Ben çok konuşuyorum bazen. Ben lütfen ben ekibi alayım.
Ha lütfen konuşun.
<laughs> Ben heyecanlanıp böyle anlatıyorum.
Ben de fena değilimdir ama lütfen konuşun.
Sonra bana diyorlar ki niye gülmüyorsun?
Hayır hayır çok güzel.
Niye çok sertsin?
Ay niye güleyim?
Değil, ben konsantre olduğum için öyle anlatıyorum. Ne olur beni affedin.
Hayır hayır muazzam muazzam.
<laughs> Yani bazen diyor ki ben böyle ses de benim karga gibi. <laughs>
Ay estağfurullah olur mu öyle şey? Hadi gelin benimle. Hem boyunuzu posunuzu hem sesinizi göstereyim madem öyle.
Tamam ne? <laughs> Vallahi bak sen.